Dünyaya bakalım. Fransa'da çiftçiler dört koldan başkent Paris'e ilerledi. Kentin ana arterleri dört otoyolunu tıkama eylemleri başladı. Çiftçiler hükümetin kendilerine vereceği yanıta göre Paris'e ilerlemeyi planlıyor. CNN Türk Paris temsilcimiz Arzu Çakır Morin o eylemden şimdi izlenimlerini aktaracak.
Şu anda Paris'in abluka altına alınma eylemi çerçevesinde Jossigny kentindeyiz. Paris 8 noktadan çiftçilerin traktörleriyle girişiyle abluka altına alınmaya çalışılıyor. Hükümetten yanıt beklenirken 4 gün boyunca burada eylemlerini sürdürecekler çiftçiler. Paris'in civarında hükümetten gelecek yanıta göre eylemlerine yön verecekler. Görüyorsunuz tablolar baş aşağı, kentlerin giriş tabelaları, bu tabelaların üzerinde kent isimleri yazan tabelaları ters çeviriyorlar. Hükümete her şeyi baş aşağı yapıyorsunuz mesajını vermek için.
Paris'in güneyinde A4 otoyolu trafiğe kapandı. Çevre illerden gelen çiftçilere kuzeyden de 100 traktör katıldı. Fransız çiftçilerin eylemi sürüyor.
On s'est installé hier après-midi avec 70 tracteurs, avec nos collègues.
Dün öğleden sonra buraya ulaştık ve 70 traktör buraya yerleştik.
Et puis à partir de ce matin, il y a une centaine de tracteurs qui nous rejoignent, qui arrivent du département.
Bu sabahtan itibaren bize 100 traktörlük bir konvoy daha katıldı.
On va arriver, là on monte à 200 tracteurs, je pense, dans la journée, on va être à 200.
Gün içinde buradaki traktör sayısı 200'e ulaşacak.
Çiftçiler sorunların bir bölümünün Fransa'dan kaynaklandığını ancak önemli bir bölümünün ise Avrupa Birliği'nden geldiğini savunuyor.
Elbette Avrupa Birliği sorunu var. Nadasa bırakılacak topraklar konusunda Fransız Tarım Bakanı 27 üyeden 22'sinin desteğini almış durumda. Bunun silinmesi üzerinde uzlaştı.
Bugün Avrupa Birliği'nin pek çok bölgesinde bu öfkeyi görüyoruz. Umarım bu öfke Brüksel'e doğru birleşir. Bugün bütün bunları tartışmamız için bir alan var. Çünkü Avrupa Parlamentosu seçimleri yaklaşıyor. Her şeyi yeniden düşünmek lazım.
Hükümete 100'ü aşkın madde içeren talepler listesini ileten çiftçiler daha adil rekabet koşulları ve onurlarıyla yaşayabilecekleri bir ücret seviyesi belirlenmesini talep ediyor.